Anneler en iyisini bilir. Anne, neden bana karşı bu kadar çok naziksin?
Anlamadım canım. Neden bunu düşündün?
Beni asla aç bırakmıyorsun ve her zaman benim için lezzetli yemekler yapıyorsun. Yanımda gezip benimle oyunlar oynuyorsun. Yani hep benimle ilgileniyorsun anne. Biliyor musun, sen en, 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 en iyisisin.
Elhamdülillah.
Riko!
<laughs> Üzgünüm abla. Oo, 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 oo. Cago, dikkat et Cago.
Aa Riko, Cago'yu uçurtmanda korkutmayı bırak. Şuna bir bak.
<laughs> Üzgünüm Q. Bilerek yapmadım. Tamam, üzgünüm Cago. Beni affet lütfen.
Lütfen Riko, uçurtma uçurmayı bilmiyorsan neden uçuruyorsun?
Haklısın ama hala öğreniyorum abla. Neden benimle dalga geçiyorsun anlamadım.
Ne alaka?
Tabii ki de şaka yapıyorum abla.
Bir an gerçek sandım. Bak, eğer uçurtma uçurmak istiyorsan tarlaya gidin. Orası uçurmak için daha iyi.
Tamam abla.
En iyisi oraya gidelim Riko. Tıpkı ablanın dediği gibi. Orası daha büyük.
Haklısın. Benimle geleceksin değil mi Q?
İnşallah Riko. Hı? O ses neydi öyle?
<laughs> Midemden geldi Q. Biraz acıkmışım da ondan. Hmm, acaba evde yemek var mı?
Hadi gel bakalım. Koş Riko.
Olamaz.
Riko, ne oldu canım?
Yemek var mı? Çok acıktım. Duydun mu?
Biraz bekle lütfen. Şu anda yemek yapıyorum. Baksana.
Vay! Çok güzel. Aa! Aa, aa, hayır. Aa, abla, versene abla.
Elini yıkadın mı?
Ellerim temiz abla. İşte baksana.
Ellerin temiz görünse de yemekten önce gidip yıkaman gerekiyor Riko.
Hadi Riko, ellerine bir bakayım. Evet, ellerin temiz görünüyor ama yine de bir sürü mikrop var.
Tamam tamam, gidip yıkayacağım. Anne, bütün sular aynı değil mi? Musluktaki su da, içtiğimiz şişedeki su da ikisi de aynı renkte baksana. Ama anlamıyorum. Neden suyu musluk yerine ondan içiyoruz ki?
Her ne kadar temiz görünse de her su aynı değildir canım, anladın mı? Onların nereden geldiğini bilmiyoruz. Ama bu suyun temizlendiğini biliyoruz oğlum, öyle değil mi?
Suyun nereden geldiğini bilmiyorsak ne gibi sorun olabilir ki? Hiç anlamadım.
Kaynağını hiç bilmediğimiz sularda zararlı mikroplar olabilir oğlum. Yani sizin kötü ve mikroplu su içip hastalanmanızı istemiyorum. Bu yüzden suyumuzu bu şişeden içiyoruz. Anladın mı? Bu su musluk suyundan daha sağlıklı oğlum. O yüzden bu suyu içmek için kullanıyoruz Riko. Al hadi. Biraz su iç canım.
Ah, çok güzel. Bu suyu içmeye kullanıyorsak neden sebzeleri ve meyveleri de bu suda yıkıyorsun anne? Boşu boşuna harcamış oluyoruz.
Biliyorsun Riko. Yediğimiz sebzeler ve meyveler de bizim midemize gidiyor. Onların da temiz olması gerekiyor. Hem temiz sular meyve ve sebzeleri daha doğal yapıyormuş. Gazetede okudum oğlum.
Vay canına, çok güzel. Bu harikaymış anne. Ama nasıl doğal yapıyor anne?
Çünkü temiz su onların içindeki iyi şeyleri koruyor. Bu su tam üç işlemden geçiyor canım. Ve bu işlemlerden geçerken içindeki mikroplar ölüyor. İyi şeyler de içinde kalıyor. Bu sayede meyve ve sebzelerimiz yıkanırken mikropla karşılaşmıyor oğlum. Ve biz de yemeklerimizi rahat rahat yiyoruz. Sonunda da hiç hasta olmuyoruz.
Riko, İslam bize helal ve güzel yemek yemeyi öğretir. Helal gıdalar bize her zaman güç ve akıl verir. O yüzden hep helal yemek yemelisin. Anladın mı? Aynı zamanda helal yemek sağlıklı yemek demektir. Eğer yenilen yemek helal ve sağlıklıysa onu yiyene inşallah hayır getirir ve bu sayede Allah'ın dediğini yapmış olur. O yüzden helal yemek en iyisidir.
Çok güzel. Aferin size çocuklar.
Baba, bundan sonra her zaman helal yemekler yiyeceğim.
<laughs> Evet, ama önce yemeğimiz helal ve sağlıklı olsun diye dua edelim çocuklar.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bize vermiş olduğun bu rızıkları bereketlendir ve bizi cehennem azabından koru lütfen. Amin.